Gitmesek, birbirimizde kalsak olmaz mı? Bitirmesek el alem ne der diye bir şeyler uydursak insanlara. Sebepsiz yere sevdik desek mesela. O ben seslendi, ben ona yankılandım desek. Adımızı sorduklarında uydursak bir şeyler. Savaşmadan sevdiğim, ne olur gitme benden. Mesela beni sana sorsalar, dilimde bir duaydı, gönlüme döküldü dilekleri desem, yelkensiz bir gemiydim, limanına demirlendi yüreğim, onda son buldu güzergahım desen. Mesela bana sorsalar, ay ışığı gibiydi desem, ben kendimi ararken kaybolmuştum, yolum ona çıktı desem, öyle çok yorulmuştum ki hayattan, kör kütük onda can buldun desem, ya da boş ver her şeyi, çekip gitsek uzaklara seninle, kimseler tanımasa bizi, hani kimseye sevdamızı anlatmak zorunda kalmasak, bir aşkın ilk mısralarıydık, bu kentte yazıldık desek. Ben bir şiirde konaklanmıştım. Senin kaleminin mısralarında. Seni kendime yazdım yazmasına da. Ben çok erken gelmiştim. Sense geç kalmıştın sayfalarıma. Bu yüzden takvim tutmuyor alın yazımız. Bu yüzden en derinlerden sarsılmışız. Bu kaçıncı ayrılık vaslı? Bu kaçıncı haykırışımız? Gitsen içim yanacak biliyorsun. Kal demeye cesaretim yok. Kal biliyorsun. İçin yanacak. Kalsan biliyorum için yanacak. Yüzüme gülmeyen mısralar. Biliyorum içim yanacak.